Tanesini takip ettim ama sen daha geniş takip etmişsindir. Anketler ağırlıklı olarak ne diyor?
Anketler ağırlıklı olarak çok fazla bir şey ifade etmiyor. Ya tabii ki ama şimdi şöyle bir şey var.
Tabii şimdi söylemek istemiyorsun sen.
Ya şöyle yani lisede yapılmış anket var. Kongre üyelerinin belli bir kısmında yapılmış anket var.
Ha, o yüzden çok bir şey ifade etmiyor. Belki başka kulüplerde ederdi ama Galatasaray'da bunu belirlemek zor.
Taraftarların üstünde yapmış olduğu tabii ki etmez. Çünkü tabii ki şu an taraftarların oylarında işte bir Burak Elmas öne geçiyor, bir Metin Öztürk öne geçiyor. İşte Metin Öztürk %55 iken Burak Elmas %45 oluyor. Bir bakıyorsun öteki ankete %56 Burak Elmas oluyor. Şimdi en son Yiğit Şardan çıktı biliyorsunuz. Yiğit Şardan da bu anketlere çok, çok fazla oynayacağını düşünüyorum.
Evet.
Ama işte sürpriz de olabilir. Belki Eşref Bey'in listesi de kazanabilir. Yani ilk defa 5 bilinmeyenli, 6 bilinmeyenli bir denkleme giriyoruz ki bu da Galatasaray için zor bir dönem değil.
Bu kadar adaylı seçim hatırlamıyorum ya.
Ama şu çok önemli Melike, yani ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi Galatasaray'ın mevcut bir mali politikası var. Mali bir durumu var. Bu durum neticesinde Galatasaray'ın önümüzdeki 3 aylık süre içerisindeki bir ayda, özellikle ilk ayda 100 milyon TL para, toplamda 272 milyon TL ödemesi var Galatasaray'ın. Şimdi Galatasaray mali kongre yapmadı. Mali kongre yapmadığı için kimse borçlarının ne olduğunu bilmiyor. Biliyor, afaki olarak biliyor ama oradaki nakit akışını bilmiyor.
Bilmiyorum.
Nakit ne kadar geliyor, ne kadar getirisi var. Ya sonra ne olacak? Seçilecekler, biz bu şekilde olduğunu bilmiyorduk diyecekler belki. Yani o yüzden ben ona fırsat vermemesini, ya Galatasaray'ın bu saatten sonra kaybedecek zamanı yok. Çünkü hocası yok, futbolcusu yok, kiralık futbolcular var. Sözleşmesi biten futbolcular var. Galatasaray'ı bir de şimdi ön eleme oynayacaksın, Şampiyonlar Ligi erkenden sezon açacaksın. O yüzden 6 bilinmeyen bir eklem, buradan da 4 bilinmeyen, 10 bilinmeyen denkleme döndü Galatasaray ki Galatasaray'ın işi gerçekten çok zor.
Şimdi o sezon açma konusuna gelince 20 Temmuz ilk maç, seçim 19 Haziran. Yeni o başkan Fatih Terim'le yola devam etmek istemez ise Galatasaray için ciddi bir vakit kaybı yaşanmış olmayacak mı ki şu anda da aslında aleyhe işleyen bir zaman var, erken açılacak bir sezon düşünüldüğü zaman.
Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Galatasaray'da biliyorsun 19 Haziran seçim takvimi var ve bir aday, hatta 3 aday Fatih Terim'le devam etmek istediklerini dile getirdiler. Bazı adaylar da dile getirmediler. Ki bazı adayların geçmişine baktığımız zaman da hocayla sorun halinde olan adaylar da söz konusu.
Yiğit Şardan gibi mesela. <laughs> Ben söyleyeyim, sen söyleme çok böyle.
İşte bu da mesela Cengiz yönetiminin devamı mı acaba'yı düşündürüyor sonrasında.
O açıdan baktığımızda
Cengiz'den, Mustafa Cengiz'den çok daha önce Yiğit Şardan Fatih Terim meselesi.
Hayır evet ama bu adaylıkta hani bu adaylıkta Abdurrahim Albayrak'ın da orada yer alması hani bu adayın sanki Cengiz'i destekleyenlerin destekleyeceği bir aday olmasını öngörüyor.
herkesin bir hesabı var.
Bana öyle geliyor yani.
Abdurrahim Bey o buzları eritemez mi? I love you hocam deyip böyle Fatih Hoca ile beraber.
Ya Abdurrahim abi her şeyi eritir. Yani Abdurrahim abi de bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
<laughs>
Yani her türlü girip o buzları eriteceğini düşünüyorum ama şu da bir gerçek. Tabii ki biz şimdi ne diyoruz? İşte mevcut adayların Fatih Terim'e devam etmek istediklerini biliyoruz. Ona göre planlama yaptıklarını da biliyoruz.
İstediğini söyleyenler ne
İstemeyenler de ona göre tabii ki hocaların da araştırmasını yapıyorlardır.
kadro için?
Kazanırsak eğer kimle konuşacağız, kimle anlaşacağız görüşmeleri yapıyorlardır.
Ama şimdi hoca adaylarını yazmıştır kenara ama bir sezon planlaması, işte yani kadro planlaması vesaire ne olacak ne bitecek, bunlar için çok geç kalınmayacak mı?
Ya,
Yani Galatasaray için bir sezon kaybı daha olmayacak mı?
o zaman şunu da direkt olarak söyleyelim. Şu anki mevcut durumda Abdurrahim Albayrak Galatasaray ikinci başkanı bir transfer politikası yapıyor ve biliyorsun Alparslan'la anlaştı, Aytaç Kara'yla anlaşacak.
Sen 2 ay önce Fatih Hoca'nın
Fatih Terim'in vermiş olduğu liste üzerinden gidiyorlar Fatih Hoca'nın. 2 ay önceki, yani ne zaman 2 ay neye denk geliyor? Yaklaşık 3 ay diyelim buna. Yani Fatih Terim'le yönetimin arasının iyi olduğu zamanlar. İyi değildi de yani en azından birbirleriyle iyi geçindiği zamanlar. Yani zoraki olsa bile Galatasaray'ın temayülleri ya da Galatasaray'ın dengesini iyi götürmesi açısından orada yapılan bir liste vardı ki yani tabii ki Fatih Hoca da listesini o zaman yapacaktı. Yaptı da zaten o listeyi yönetimle paylaştı. Ama son giderken bir yönetimle bir liste paylaşmadı. Çünkü mevcut yönetimle çalışmayacağını herkes biliyor. Yani ama mevcut yönetimle Fatih Terim'le çalışmayacağını herkes biliyor. O yüzden diyorlar ki işte Abdurrahim Albayrak niye Yiğit Şardan'ın listesinde? Ben de diyorum ki Abdurrahim Albayrak Yiğit Şardan listesine girmedi. Yiğit Şardan'la beraber liste yaptı diyorum ben de.
yani bu planlanmadı.
Ama ondan sonra şu da olabilir. Yani belki o liste der ki Fatih Hocam'la biz devam etmek istiyoruz. Hocamın kapısını çalalım, hocamla devam edelim mi diye. Belki sorabilirler. Ama sormama ihtimali de tabii ki düşük. Açık ve net söyledim mi? <laughs>
Acaba Fatih Terim bu adayların durumuna, bu başkanlık seçimi hazırlıklarına nasıl bakıyordur?
İşte onu da söyleyeyim. Şimdi Fatih Terim teknik direktör haricinde Galatasaray'ın oy kullanan bir kongre üyesi.
Kongre üyesi, divan üyesi.
Ayrıyeten divan kurulu üyesi ki tabii ki gelecek.
Gelecek mi kongreye hoca acaba? Gelir değil mi?
Tabii ki gelecek. Orada bence hoca kimi destekleyeceğini ya da bir işaret yapacağını düşünüyorum ben orada.
Sana bir şey sorayım mı? Lafını da kesmiş olayım.
Çünkü hoca da oy kullanan bir insan yani.
Evet. Birazdan Fatih Hoca'nın durumunu anlatırsın ama. Şimdi yıllarca Galatasaray'da, geçen Levent abiyle Levent Üzemen'le konuştuk bunu. Galatasaray'da hep böyle bazı kongredeki isimlerden bahsedildi. İşte İnan Bey, o bu falan. Bunlar kongreleri belirliyor, süreçleri belirliyor dendi değil mi?
Her kulüpte yok mu böyle?
Hı hı.
Var var tabii. Yani Levent Bey bağlandığında o ismi söylediği için söylüyorum tabii.
Var işte 500 oyu olan var, 1000 oyu olan var konuşulan.
Diyorlar. Şimdi Fatih Terim'le adaylar mesela Fatih Terim'le çalışmayacaklarını düşünseler bile Bunu ben çok net deklare edemediklerini düşünüyorum.
Deklar etmezler.
Çünkü niye?
Evet.
Hani Galatasaray taraftarı doğal olarak hocayı çok seviyor, camia çok seviyor. Seçim sürecine belki etki eder diye. Sana şunu soracağım. Hani olmaz ya, bir varsayım üzerinden gidiyor. Hoca geldi genel kurula.
Hı hı.
Söz aldı. Gerçi Mali Genel Kurulu olmadığı için, Mali Genel Kurulu olmadığı için söz alamıyor.
Yok, söz alamıyorsun. Söz alamıyorsun. Hı hı.
Başkanlık adayı olarak. Hoca geldi orada. Ha bir verdi yani ya da seçimden birkaç gün önce hoca fikrini söyledi.
Orada röportaj verir. Bizde röportaj yapar oyunu kullandıktan sonra. Aha.
Seçimin bir gün öncesinde. Galatasaray Kongresi'nde gerçekten Fatih Hoca'nın o röportajı etkide olup sonuçları değiştirir mi?
Değiştirir tabii ki.
Evet.
Kesinlikle değiştirir. Bak şimdi şöyle bir şey var. Fatih Terim Hoca'nın sözleşmesi 31 Mayıs 2021 itibariyle bitiyor.
Bitiyor.
Yani hoca Galatasaray'ın teknik direktörü değil, Galatasaray'ın kongre üyesi, Galatasaray'ın divan kurulu üyesi ve Galatasaray'ın seçimlerde oy kullanacak bir üyesi. O yüzden Fatih Terim'in de tabii ki yani şimdi şey düşünüyoruz. Şimdi hoca herkes şunu söylüyor işte bu sezon yıprandı ya da eleştirildi. Ama ne kadar eleştirirsen eleştir, ne kadar yıpransan da yıpran, Fatih Terim Fatih Terim'dir. O yüzden çıkıp ben kardeşim bunu destekliyorum ya da ben bu aday iyidir ya da ben bu adaya oy veriyorum demez. Ben öyle bir hoca olacağını düşünmüyorum.
Demez, yok yok.
Ama ufak da olsa insan, ama şimdi yani baktığın zaman, listelere baktığın zaman kimin Fatih Terim'le çalışacağını ya da kimin Fatih Terim'in kimle çalışacağını ya da kimin Fatih Terim'le çalışacağını herkes biliyor.
Ben kongredeki gücünü görmek için söylüyorum. Onu söylüyorum. Biliyorsun az çok zaten.
Ona göre de oylarını kullanırlar zaten. Ama Fatih Terim oraya gelecek, bir kongre üyesi olarak da oyunu atacaktır. Ondan sonra da tabii ki çalışmak isteyen adaylar ki deklare edenler var. Samimi olanlar var, bir de samimi olmayanlar var. Ben bunları samimi olmayanları söylemem ayıp olur. Hem başkan adaylar.
Yani aslında Fatih Terim'le çalışmak istemeyen ama bunu deklare etmeyenler var.
Tabii ki edemeyenler var.
Edemeyen diyelim.
Yani belki de hani yani şu gözle bakıyorlar, biz Fatih Terim'le oturacağız diyorlar. Ya şimdi tamam Fatih Terim'le oturacağım demek farklı, Fatih Terim'le çalışacağım demek farklı. Mesela Burak Elmas şey diyor, ben Fatih Terim'le çalışacağım diyor.
Kesin ve kesin, evet.
Başka bir hocam yok diyor, benim arayışım yok diyor. Ama diğer tarafa baktığın zaman tabii ki adaylarla Fatih Hoca'nın da görüşmesi olacaktır.
Şimdi bir transfer gelişmemiz var Beşiktaş'tan.